Safari çanta olarak ürünlerimizi tanıtmak için huzurlarınızdayız. Efendim ürünlerimizi tanıtmadan önce sloganımızdan bahsetmek istiyoruz. Sloganımızda diyoruz ki size vakti verene sen de vakit ayır. Peki biz bu sloganı niye kullanıyoruz? Yaşadığımız bu zaman diliminde, yaşadığımız bu şehirde çok fazla yoğun çalışmalarımız oluyor. Bazen vakit namazlarımızı kaçırma riskini yakalıyoruz. Bazen trafikte yakalanıyoruz. Dolayısıyla trafikte yakalandınız. Hemen çantanızı açıyorsunuz. Bakın şöyle gizli bölmeden seccadeniz çıkıyor. Hemen namazınızı ikame ediyorsunuz. Böylelikle çantayı dik koyduğunuz zaman önünüzden kimse geçmiyor ve siz de vakit namazınızı kaçırmamış oluyorsunuz ve işinize gücünüze de devam etmiş oluyorsunuz. Bunun gibi daha birçok özellikleri var. Bakın içine hemen bakın körüklü tarafı var. Bakın şöyle açıyorum hemen. Bakın şöyle içine isterseniz valiz olarak kullanıyorsunuz. Seyahat çantası olarak gömleklerinizi, pantolonlarınızı buraya koyuyorsunuz. Burada tıraş kremlerini, jiletlerinizi koyuyorsunuz, çoraplarınızı koyuyorsunuz ve böyle kapatıyorsunuz. Ve buradan hemen körüklü bölümü açıp buradan bakın ne çıkıyor. Bakın kocaman laptopunuz. Burada ayrıca bölümlerimiz var bakın. Her şeyinizi, seyahatte lazım olacak her şeyinizi buraya rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Ayrıca burada bir gizli bölümünüz daha var. Bakın burada iPad'inizi koyuyorsunuz. Bütün elektronik eşyalarınızı rahatlıkla emin bir şekilde muhafaza edebileceğiniz bir şekilde koyuyorsunuz çantanıza. Böylelikle hem seyahatinizi gerçekleştirmiş oluyorsunuz, hem namazınızı kaçırmamış oluyorsunuz ve bu yalnız el çantası olarak.